Size tıbbi bir izahat vereyim. Biz etrafımızı görüyoruz, ışığı görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Gözümüze ışık geliyor, mercekten geçiyor, gözün arkasındaki hassas tabakaya bu görüntü düşüyor, o kadar. Duvara, duvara görüntü düştü. Ne oluyor sonra? Ondan sonra o duvardaki sinir uçları buraya düşen ışıklardan aldıkları uyarıları beyne götürüyorlar. Sinirler tel gibi elektrik alıyor oradan, o düşmeden bir irkilmeyi beyne götürüyorlar. Oraya tır diyelim yani bir elektrik uyarısı. Beynimiz bu ışığı görüyor mu? Görmüyor. Işıktan hiç haberi yok ama o sinyallerden dışarıda şu kadar insan var, bu kadar kafa var, bu kadar ışık var, ağaç var, çiçek var, her şeyi beyin görüyor. Halbuki beyne gelen nedir? Her taraftan beyne gelen elektrik sinyalidir muhterem kardeşler. Beynimize gelen nedir? Burnumuzdan, elimizden, parmak ucumuzdan, ayağımızdan, kulağımızdan, gözümüzden, koklama duygumuzdan, tatma duygumuzdan beyne gelen nedir? Hepsi bir duvarda bitiyor, oradan öteye elektrik sinyali gidiyor ama beynimizi Allah dışarıdaki olayları göstertiriyor, ışıkları gösterttiriyor, tatları anlattırıyor. Her şeyi sırf sinyallerle, sinyallerin dilinden beyin anlıyor ve dışarıyı yorumluyor ve böyle görüyor işte. Kudrete bak. Sırf Tebârekallahu ahsenül halikin. Muazzam sanat, muazzam mühendislik, mühendisler kurban olsun efendim. Muazzam bir iş, elektrik sinyallerine Allah-u Teala Hazretlerinin şu beyinde yaptırdığı işlere bak. Onun için yani insanın ilmi, irfanı arttıkça imanı kale gibi oluyor. Çelik gibi oluyor. Yani atom bombasının sarsamayacağı çelik gibi oluyor.